Serdar Sarıdağ YouTube kanalındasınız değerli dostlar. Ee, şöyle bir içerisi, e, bu neymiş? Oo, yeşil ekranımız bile varmış. Evet değerli dostlar. Ee, öncelikle şöyle bir içerisi kalabalık olsun istiyorum. Umarım her şey... Hocam transfer lazım demiş Melke. Efendim herkese selamlar. Can Polat, Özkan Danık, Ahmet Şen, Akif Korkut, Kerem Tay, Necbir Alkan, Mehmet Yontürk, Beytullah Cirit. Nasıl, herkes iyi mi? Nasıl görüyorsunuz Beşiktaş'ı? Sergen Hoca geliyor değil mi demiş U B. Burç Çeken selamlar. Osman, Sezgin, Emre. Efendim selamlar. U B diyor ki Nuri falan istemiyoruz. Ne alaka Nuri falan? Yok hocam, böyle bir şey yok. Yani e, İlker Gezer selamlar. Cümleten selamun aleyküm demiş Hüsam C. Danimarka'dan. Abi moralimiz bozuk diyor Beytullah C. Valla benim de bozuk moralim. Ee, İbrahim Türkmen bu sene Temmuz'da havlu attık. Hayır, öyle bir şey yok. Sergen Hoca'yı bekliyoruz diyenler var. Çerni, Kerem'i indir turu geç diyenler var. Sinan Öztaş selamlar. Fotoğraf çıkardılar Nuri hiç işin boşuna gelmedi stada diye. Yok abicim bakın. Ee, bir teknik direktörün, bir futbol adamının statta maç seyretmesi kadar normal bir şey var mı? Hikmet Karaman da seyretti o maçı. Ya bu, herhalde seyreder. Maç seyretmek demek ben geliyorum demek değil. Ama tabii maç seyretmek bir piyasa yapma yeridir arkadaşlar. Çerni gelse düşüncen ne olur? Abi Çerni nerede oynuyor ve niye bırakıyor? Ben ona bakarım. Önce. Esat Güngör de diyor ki egosu büyük Sergen'i istemiyoruz diyor. Şimdi dostlar, Bahtiyar üç milyon euro bonservis kazandırarak gitti. Şimdi bakın. Futbol hayatı bitti denilen Bahtiyar üç milyon euro bonservis kazandırarak gitti. Şimdi Bahtiyar ne yaptı? Gitti kendi doktoruna, son bir kaç aydır herhalde kendi doktoruna, Sırbistan'a gidiyordu galiba. Sürekli kendi doktora gide gele gide gele üç milyon euro transfer olabilecek seviyeye geldi adam. Şimdi futbol hayatı biten, işte kas yapısı şu bu olan adama, böyle bir adama bir kulüp üç milyon euro veriyorsa net geri zekalıdır.
Aptaldır. Cahildir falan yani. Değil mi? üç milyon euro hele hele Ruslar. Bak bu adam beş altı milyon euro, yedi milyon euro kazandırabilirdi. Geçen sene kendisi gitmedi. Çünkü dışlandı. Dedi ki ya ben bu kadar kötü bir oyuncu muyum diye. Ama neden dışlandı? Biraz da kamuoyu baskısı. Adam stoper oynadı, sol bek oynadı, orta saha oynadı, sol açık oynadı. Yani formanın hakkını vermeye çalıştı. Bunu biz defalarca söylediğimizde ya çöp dediler, ya bilmem ne dediler. Sırf bu baskı yüzünden Beşiktaş'ın zararı biliyor musun? dört buçuk milyon euro. İnat etti, ben de o kadar kötü oyuncu değilim dedi. Beytullah Cirit Enseyi Karartma üyeliğinin grubuna hoş geldiniz. Ben o kadar kötü oyuncu değilim dedi. Burada ne demek istiyorum biliyor musun? Artık bu baskının kalkması lazım arkadaşlar. Şimdi Rashica'ya ıslıklandı. Rashica daha oynayamaz. Bitti. Gidecek. Kendine kulüp bakar. Çünkü o biliyor, eğer bana taktıysa taraftar ben daha toparlayamam. Ama Rashica'da ne var? Rashica beyefendi, ben defalarca stada geldim, seyrettim. Aldığını geri verdin, aldığını yana verdin. Aldığını geri verdin, aldığını yana verdin. E bırak da ıslıklasınlar. E takım kötü, bir tek ben mi kötüyüm? Arkadaş ya arıyor şu haliyle kendini parçalıyor adam. Kadroya girebilmek için. E sen kontratı aldın yattın. Öyle görüyor adam. Şimdi kötü oyuncu değil. Gideceği yerde de iyi oynar. Eminim. Çünkü baskıyı kaldıramıyor. Galatasaray'da oynadı çünkü ulan yanında Icardi, şey var, Icardi var, Barış Alper var, Torreira var, o var, bu var. Orada idman yapayım ben de oynarım. Mesela. Dolayısıyla bu değişikliğin olması lazım. Sıradaki isim Gedson Fernandes. Düşüyor haberleri. E, pazarlıklar devam ediyor. Ben şimdi Bahtiyar üç. Gedson yirmi beş diyorlar. yirmi yediye çıkartmaya çalışıyor. Hadi otuz de Bahtiyar'la birlikte. Ben Beşiktaş T V'de Beşiktaş bu yaz transferinde elli milyon euro kazanabilir dediğimde bana bu arkadaş nasıl gazeteci yok artık diyenler neredeler merak ediyorum.
Ben yirmi dört Haziran'da bir bakmışsın domino etkisi yüzünden Orkun Kökçü Beşiktaş'ta dediğimde bu arkadaş ne kullanıyor diyenler nerede merak ediyorum. Onu o zamanlar hiçbir baba yiğit de söyleyemezdi değerli dostlar. Hiçbir baba yiğit söyleyemezdi. Bak söylüyorum. Şimdi Gedson gitti diyelim. Şey gitti diyelim. Bahtiyar otuza geldi mi? Semih var. Kiralama bedeli alacaksın. Musrati var. Buyur. Ya da Semih'i sattın. Buyur abi, elliyi geçiyor neredeyse. Dedik mi demedik mi ya? Dedik arkadaşlar. Sıradaki isim. Para kazandırarak gidecek isimlerden söylüyorum ha. Yanlış anlaşılmasın. Gedson. Efendim sıradaki isim. Chamberlain. Onu bonservissiz aldı Beşiktaş. Ondan karşılıklı görüşüp ayrılacaklar. Chamberlain, Gedson, Bahtiyar, Masuaku gitti, Immobile gitti, Svensson eli kulağında, Rashica da gidecek. Bakın Rashica da gidecek. Efendime söyleyeyim. Amir'i de muhtemelen kiralık verecekler gibi duruyor. Amir'i. Elan Ricardo'yu kiralık verecekler gibi duruyor. Gerekirse Arroyo'yu da kiralık verecekler gibi duruyor. Hiç belli olmaz. Can Keleş'i verdiler diye. Bakın gerekirse tabii Arroyo. Veya Arroyo verip Elan Ricardo'yu tutabilirler. Ya da ikisi de gider. Hiç bilmiyoruz. Bunları bekleyip göreceğiz. Ama Beşiktaş bir sol açık, bir sağ açık. Her iki kanada oynayabilen iki kanat oyuncusu. Sağ stoper. Sağ stoper. Çok iyi bir altı numara. Çok iyi bir altı numara. E böyle iyi, bayağı iyi yani. Çünkü en büyük sıkıntı o. Bakın sağ stoper, sağ bek, iki tane kanat oyuncusu. Ve çok iyi altı numara. Beş tane ilk on bir oyuncusu alacak diye duydum. Çünkü niye duydum diyorum. Onlar zaten alınacaktı da sağ stoper hesapta yoktu. Çünkü sağ stoperde de ki sıkıntı, oradaki sıkıntı solu da etkiliyor. Sol tarafı da. Ve yedek sol bek, yedek sağ bek. Bakın yedek sol bek, yedek sağ bek. İkinci santrafor, onları saymıyorum daha. İkinci santrafor daha saymıyorum. Dolayısıyla bir toparlanma sürecine giriyor. Evet. Geçen de Bekkat T V'de bir yayın yaptık. Onu da değineceğim. Şimdi Süper Chat'ten gelen arkadaşlarımızın yorumlarını da okuyayım. Beytullah Cirit, abi Türk teknik direktör kim gelirse gelsin. Ole'de taktik yok, sistem yok. Sağ var, sağa ver, sola ver, geriye ver. sekiz aydır gram faydası yok. Takım oynasa yenilse eyvallah.
Ahmet Güzyaka, Çerni ve Sergen Yalçın çok acil demiş. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Burak, Serdar Bey Kerem Aktürkoğlu geliyor mu? Ben Kerem, Kerem sol kanat transferinde birinci sırada değil. Şimdi biz Bekkat T V'de dün hoca ile ilgili yorum yaptık. Birkaç tanesi dedi ki Serdar Sarıdağ yalakalık yapmaya başladığına göre talimat aldı herhalde diye. Ben bu arkadaşlara Ekol Sports'taki yayınımı bir seyretsinler. Hatta benim Instagram hesabımda short videolar var. Orada bu Norveç'te arkadaşla ilgili ne söylemişim bir seyretsinler. yüz seksen bini geçen bir izlenme var orada. O yüzden bana bu şekilde konuşacak adam haddini bilecek önce. Ben nasıl bir adam olduğumu biliyorlar benim. Hocayı eleştiriyorum. Hocadan umutlu değilim. Benim hocadan umutlu olmamam bu seneki performansı değil, geçtiğimiz seneki performansı üzerinden konuşuyorum. Bu sene adama bir şey diyemem. Takımı o kurmamış, o kurmamış. Ama Sergen Yalçın da ilk geldiğinde kendi kurmadığı takımı bak neler yaptırdı. Onu anlatmaya çalıştık. Ama anlayabilmek de farklı bir e, yetenek. Bazen anlayamıyorsun. İlker Gezer beğenmiyorsa izlemesinler. Tabii çünkü onlar kulüp siyasetindeler. Ben diyor ki arkadaş ben oraya girmem. Girer de bir şey demem. İşler kötü gitsin. Serdar Adalı yıkılsın. Yerine başkaları gelsin. Ben de onların yanında yer alayım. Onları destekleyeyim. Diyen adam, bunu isteyen adam Beşiktaşlı falan değildir. Beşiktaş'ın en büyük sorunu bu kafadaki arkadaşlar. Beşiktaş'ı bunlardan temizlemek lazım önce. Beşiktaş'ta kulüp siyaseti karşılığında birilerinden para alıp iktidar devrilsin, Beşiktaş yenilsin diye beklenti içine giren adam net Beşiktaş düşmanıdır. Onlar da deşifre oluyor zaten. Hiç merak etmeyin. Bu kulübün gerçek sahibi taraftardır, onu da bilsinler. Tüm kulüplerde olduğu gibi. Elbette kulüplerin e, parlamentosu olur, o başka. Ama sen bu parlamentoda, bu kongre yapısının içerisinde yer alarak gidip seçim dönemlerinde, seçim öncelerinde kulisler, mulisler yapıp karşında para alıyorsan net Beşiktaş düşmanısın. O yüzden ben uyarıyorum, böyle sosyal medyada bazen troller, muroller e, böyle sataşlara dikkat edin. Para aldığınızı söylerim ona göre. Evet arkadaşlar. Sergen Hoca Çebi yönetiminde sorun yaşandı. İkinci dönem şu anki yönetimde anlaşır devam eder, başarılı olur diye düşünüyorum. Ee, diyor İsmet. Kerem Aktürkoğlu'nu sordum. Bayağı sinirliymişsiniz. Ben başka bir duruma sinirlendim. Ama şunu söyleyeyim. Birinci sırada değil Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili şu an resmi bir girişim yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Serdar Başkan Fedon gibi kızarmışsın, yakışmış. Hocam havalar çok sıcak ya. Vallahi yani Allah yardımcımız olsun.
E, Deniz şu an denizde. <laughs> O yüzden e, onunla akşamleyin bir yayın yaparsak. Evet, yayını beğenelim lütfen değerli dostlar. Yayınımızı beğenirsek çok sevinirim. Güzel insanlar. Yayını bir de paylaşalım. Serdar abi haftalardır, Serdar abi hayırlı haftalar diliyorum diyor Doğu, Doğucan. Hoca konusunda neden hep aynı isimler üzerinde dönüp dolaşıyor? Çağdaş Atan hırsı, hücum anlayışı ve agresif tavırları daha doğru olmaz mı? Hoca konusunda birincisi, abi o kadar göz, Beşiktaş'ta gözüken insan var ki Beşiktaş düşmanı diyor Bey, Beytullah Cirit. yüzde yüz haklısın sevgili Beytullah. Ee, şimdi hoca konusunda eğer, bakın bir kez daha söylüyorum. Shakhtar Donetsk maçı e, oynanmadan bir hoca değişikliği olmaz. O ikinci maç biraz ölçü olacak. Ee, yani şöyle, Solskjaer'in geçtiğimiz sezon derbileri kazanması, bir Avrupa maçını kazanması e, yönetimde şöyle bir e, intiba oluşturdu. Yani bu adam böylesi büyük maçları kazanıyorsa iyi hocadır. Ufak maçlarda da işte takımın motivasyonu eksik, salmışlar falan, motive olamıyorlar. Bunlar da gayet normaldir ee, arkadaşlar diye düşündüler. Evet, yedi yüz dört kişi var, yüz yedi beğeni. Bir de yayını bir beğenelim dostlar. Aynı anda beğeni butonu, aynı anda, aynı anda. E bir de kanala abone olursanız, olmayanlarınız varsa, bak bu kanal olmayanlar yeni sezonda çok şey kaçıracak, söyleyeyim size. Abi oku herkes öğrensin. Acun Fenerbahçe için Sergen Yalçın'a Beşiktaş'ın teklifini kabul etme. Benden bek- haber bekledikten sonra Sergen Efendi Beşiktaş'a gelmemek için mazeret uydurdu. Unutmadık. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Yani Sergen Hoca'yı tanıyorum ben. Ee, son dakika gelişmesi işte bugün Bahtiyar'ın ayrılığı. üç milyon euro geldi oradan. Svensson'la bile bonservis kazanmak istiyor başkan. Musrati'den ben iyi bir rakam bekliyorum. Onana ile yolları ayırırlar. Chamberlain'le yolları ayırırlar ama Onana'da yani Onana'da bir bonservis bedeli ödenmişti değil mi? Ne hayrı Acun niye gönderildi Fener'den? Ee, onunla ilgili değil zannetmiyorum. O başka, başka. Hocam medyadaki şeylere inanmayın ya. Ya perde arkaları çok daha başka.
Arroyo'nun bugünkü paylaşımları sürpriz. Ama böyle bir kiralanabilir çünkü gerçekten kumaşı iyi. Hocam bakın bir şey söyleyeceğim size. Bu ee, Allah aşkına aranızda vakti olan bir baksın ya. Sizden rica ediyorum. Genç kardeşlerim size söylüyorum. Şu Shakhtar Donetsk'teki Santana var ya, yani bizi bitiren Santana. Geçen seneki performansı nasıl acaba? Kaç gol kaç asist? Kaç maç oynadı? Kaç gol kaç asist? iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu söylüyorum arkadaşlar. Evet, Galip Koçyiğit Onana'ya bu kulüp dört milyon euro vermiş Onana için arkadaşlar. dört milyon. Evet. Arkadaşlar Sergen Hoca'nın kardeşi durumu var. Yayına çıkıyor ama arkadaşlar bakın yayına çıkmak başka bir şey. Yani benim kanser arkadaş, hastası arkadaşım vardı. E, kardeşi, babası, anası işe gidiyordu. Yani bu başka bir şey arkadaşlar. Tedavi sürecidir bu. Anlatabildim mi? Yani Sergen Hoca ama futbol takımı çalıştırmak öyle bir şey değil. Futbol takımı çalıştıracak adamın kafası rahat olacak. Kafası rahat olacak ya. Zaynutdinova dört buçuk milyon euro verdi. Hadi üç geliyor arkadaşlar. Kurtarıyorsun Zaynutdinova parasını. bir buçuk milyon tamam içeride. Evet. Bir gol bir asist değil mi? Burak Güneş şeyi kastediyorsun. Ee, nedir o? Santana değil mi? Ama bak. Ama adam bu sene yani bizi bizi ne yaptı? Bak bizim maçta nasıl oynadı adam? Hah, iki gol dört asist ile oynamış. Ama kaç maç oynadı? Bir de maç sayısı önemli benim için. Bahtiyar'ın maaşından da kurtuldu tabii ki. Bak Chamberlain gidiyor, iyi bir maaş. Bahtiyar gidiyor, iyi bir maaş. Musrati'nin maaşından kurtuldu. Gedson Fernandes gider kırk üç maç dört gol iki asist. Batuhan Kaya bak kırk üç maç oynamış Santana. Peki biz Elan Ricardo'ya, Arroyo'ya kırk maç dayanabilecek miyiz? Hani bu genç oyuncular diyorlar ya bak adamlar Santana'yı almışlar falan filan diye. Hocam onlar oynatıyorlar. O yüzden taraftarın biraz sabretmesi lazım gençlerde.
Biraz sabretmesi lazım gençlerde. Anlatabildiğim nokta o. Yani artık taraftarın bir ya da iki tane genç kontenjanı olması lazım. Şöyle. Ha on dört maç, pardon on dört maç. Bak şöyle arkadaşlar. Nedir? Araya. Bu benim projem kardeşim diyecek başkan. Buna sabredin. Bunun ar- bu çocuğun arkasında durun diyecek. Ama açık söyleyecek. Net konuşacak. TikTok'ta dans videosu çekmese e, ya çeksin. Arkadaşlar çeksin ya. Bak arkadaşlar. Değerli Beşiktaş taraftarı. Kendimi de katarak söylüyorum. Ee, biraz nasıl söyleyeyim? Ee, tansiyonun düşmesi lazım biraz. Bakın tansiyon düşmesi lazım. Ee, yoksa hiçbir oyuncu oynayamaz. Hiçbir futbolcu oynayamaz. Hocayı eleştirin kardeşim, onu ben bir şey demiyorum. Ole Hoca giderse yani bana göre alınacak tek adam Sergen Yalçın. O da bir senelik. Ha bir de tabii Sergen Hoca'nın yorumları da oldu. Ee, bazı <laughs> şu an mevcut kadrodaki oyuncular hakkında bilmiyorum. Serdar abi Ricardo hakkında çok şey biliyorum. Serhan Matsar yaz o zaman. Enar Ricardo diyorsun değil mi? Arda Turan olsaydı keşke. Burak kaçırdılar. Ertuğrul Aslan diyor ki Gedson satılmamalı. Valla iyi para veriyorlarsa satılır. Baba olan Lucescu'yu getirsinler. Yok yok. Abi yani Gedson fen, evet abi buradan yazarsan kötü olur çocuk için. Tamam bana yaz abi. s sarıdağ et gmail nokta com veya Instagram'dan D M'den de yazabilirsin. Şimdi Gedson'la yani bence bir dönem bitmeli. Çünkü Gedson'un e, altta kullanılıyor. Bazen sekizde kullanılıyor. Bazen solda falan. E, artık çok daha farklı bir oyun anlayışına geçiyor Beşiktaş. Öyle biliyorum. E, dolayısıyla Gedson'dan gelen parayı, Orkun'u bu arada sekize çekecekler. Son maçta biliyorsun sekiz gibi oynamadı. Ve Gedson'dan gelen parayı altı numaraya yatırıyorlar arkadaşlar. altı numara. Napoli'deki çocuğun adı neydi? Anguissa mıydı? Öyle bir altı numara. Selamlar Ömer.
Bak Rafa ofansif. San forvet arkası. Ee, Orkun sekiz. Zaten hocanın kafasını karıştıran e, Orkun, Gedson, Demir Ege performansları oldu. Ha Zambo. Evet Akazı Zambo. Onun gibi. Bakın onun gibi. Bir de artık yani Gedson bana mevkisiz ve çok e, Twitter'da var Serhan. Benim isim soyadımla. Bir de Gedson'u hakikaten çok severim. Çok iyi bir karakter. Ama e, bir dönem Beşiktaş'ın orta sahasında farklı bir ekole geçmemiz lazım. Tabii bu arada Orkun'u da aldınız ama böyle hani tek başına kurtarıcı gibi düşünürseniz çok yanlış. Orkun'un e, katkı sağlayabileceği bir sistemin olması lazım değerli dostlar. Orkun'un katkı sağlayabileceği bir sistemin olması lazım. Oraya o yüzden onun yanına bir sağlam altı. Bakın. Mesela sol bek, sağ bek yerli mutlaka hemen. Hemen. Valla paranın tamamı da Beşiktaş'a gelme durumu vardı Gedson'da. İşte orada biraz arkadaşlar Gedson haberlerin basına sızmasının gösterilen tepki haber <laughs> yalan doğru değil olayı değil. Başka hadiseler. Ben santrafor, ikinci santraforun e, ülkesini merak ediyorum. Çok enteresan bir ülke olabilir. Bakın beklenmedik yerden. Quaresma gelsin teknik direktörümüz olsun, diğerlerinin kredisi yok. Ya öyle kolay mı ya teknik direktörlük? Hocam Ricardo Quaresma bence teknik direktörlük çok zor. Çünkü Ricardo benim çok ego var onda. Asolist gibi. Sıradaki isimler. Gidecek olanlar. Paralı parasız. Gedson. Chamberlain çok yakın. Bugün yarın Chamberlain'le ilgili. Ben bakın dünkü yayında söyledim. Maça kadar birisi gidebilir, biri gelebilir. Bak biri gider, biri gelebilir. Maç günü bir transfer bekliyorum. Belki maç günü gelecek. Serdar abi çökmüşsün. Yok abi çökmedik ya. Çok şükür. Allah'a bin şükür. Sağlığımız sıhhatimiz yerinde. Mehdi Taremi en son sorduğumda gündemimizde yok dediler.
Yok, Chamberlain'in niye gideceğini söylüyorum biliyor musun? Yani birinci ağızdan konuşmuş gibi düşünün. Anladınız siz onu. Değerli dostlar, kanalımızın bu ayki gelirini de e, kampta kullandık. Orada söyleyeyim. Son gelirimizi. E, Bekkat T V de e, katkı sağladı. Bekkat T V için de kampta yayınlar yaptık. Ama kanalımızı sponsorunu söylüyorum. Sizler oldunuz. E, bir de çok değerli bir dostum e, yurt dışında hem ulaşım hem konaklamada, onun da zaten yakında buradan reklamını yaparım. E, o başta e, sizlere ve ona teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, iyi ki varsınız. Şimdi yeni dönemde de bu kanalda neler olacak? Bu kanalda Beşiktaş'ın dışında da yayınlar olacak. Avrupa futbolu, seyahat, birçok yayınlar olacak bu kanalda değerli dostlar. Ee, kahve tadında e, yayınlarımız da olacak. Kanalın adı yanlış mı? Yok, kanalımızın adı Serdar Sarıdağ arkadaşlar. Beytullah Cirit, abi Musrati'ye bir şans verilmeli. Ee, ya onu e, iyi piyasası var arkadaşlar. Fatih Terim'i kim yazdı? Fatih Terim'i kim yazdı değerli dostlar? Polat Babacan, Serdar abi benim yazdıklarımı niye hiç okumuyorsun? Okuyorum işte Polat. Nasıl sallıyorsun hemen ha? Atakan Karazor'u çek, beş sene orta sahada düşünme Orkun'la beraber. Kim demiş? Onur Cem Batmaz. Cihan İkinci diyor ki Fatih Terim'i istiyoruz. Burak Bey Ersavaş ben yazdım diyor yoruma. Arkadaşlar e, yani Fatih Terim ismi böyle çıkıyorsa e, durup dururken çıkmıyor demektir. Ben o kadarını söyleyeyim. Ama çok zordur. O iş çok zor olur. Ahmet Güzyaka diyor ki Nuri Şahin geleceğin mevcut hoca ile devam edin. Katılıyorum. Mehmet Özdilek kredisi olan ve yeterli hoca değil mi? Olmaz mı? Bence olur. Hüseyin Görkem Sütçü, Sergen Yalçın. Ahmet Güzyaka Sergen Yalçın diyor. Arkadaşlar rövanşı bekliyoruz. Hüsam C dedik Ali Eren gelsin sapına kadar Beşiktaş'tı.
Rövanşı bekliyoruz. Ee, içeriden bana bilgiler de geliyor. Ama yönetimin içerisinde de hoca değişikliğini isteyen birkaç yönetici var. Ve o da yavaş yavaş böyle sızdırılıyor basını. <clears throat> Yakında Serdal Adalı bir basın toplantısı yapar rövanştan sonra. Bir basın toplantısı. E, Serhan Matsar, bende e, tweet var. Twitter'dan D M atabilirsin veya s sarıdağ et gmail nokta com. King Odin Arroyo gitti. E, kiralık olarak verilebilir. Çünkü garip bir paylaşımlar var. Rövanşı kazanırsa bu hoca devam eder. Tabii ki yani. Ama Erdal Torunoğulları da hoca için daha erken. E, bence git hoca ile ilgili bir değişim olursa ligin ikinci, üçüncü haftasına göre. Değerli dostlar. Evet. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel insanlar. Ee, gece geç saatte burada yayın yapmayı planlıyorum. Şimdi Bekka T V yapmak istiyorum saat sekiz gibi falan. Ee, sekize kadar yeni gelişmeler olacak. Geceliğin de e, gece yatmadan önce burada bir yayınımız olur inşallah. Efendim çok teşekkür ediyorum. E, fırsat buldukça böyle dikey canlı yayınlar yapacağım. Hiç böyle e, ekrana, stüdyoya gerek yok arkadaşlar. Anlık bilgi aktarmak için böyle bir e, yayın açacağım. Efendim çok teşekkür ediyorum. E, Serhan Matsar bakacağım. Unutmayalım, yayını beğenelim. Hepinize sağlık dolu günler diliyorum. Aman dikkat edin, havalar çok sıcak.